Beyoğlu, Taksim ve İstiklal Caddesi, İstanbul'un geçmişiyle bugününü buluşturan, kentin tarih, kültür ve şehir yaşamının canlı bir karışımında atan kalbini oluşturur. Osmanlı döneminde Pera olarak bilinen Beyoğlu, yabancı elçiliklerin, Avrupalı tüccarların ve sanatçıların yerleştiği bir bölgeydi ve bu durum ona günümüze kadar süregelen kozmopolit bir hava kazandırdı. Zarif on dokuzuncu yüzyıl mimarisi, hareketli sokakları, sanat galerileri, kafeleri ve gece hayatı ile Beyoğlu, İstanbul'un en dinamik bölgelerinden biri olarak hem yerlileri hem de ziyaretçileri kendine çeken eşsiz bir enerjiye sahiptir. Beyoğlu'nun merkezinde yer alan Taksim Meydanı, şehrin en ünlü kamusal alanı ve İstanbullular için sembolik bir buluşma noktasıdır. Taksim adı, on sekizinci yüzyılda burada inşa edilen ve kentin çeşitli bölgelerine su dağıtımı yapan Osmanlı su şebekesinden gelir. Günümüzde Taksim Meydanı'na, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu anmak için dikilen Cumhuriyet Anıtı hakimdir. Meydanın çevresinde büyük oteller, restoranlar ve opera, bale ve konserlere ev sahipliği yapan Atatürk Kültür Merkezi gibi kültürel yapılar bulunur. Taksim, uzun yıllardır ulusal kutlamalara, törenlere ve siyasi gösterilere sahne olmuş, bu yönüyle ülkenin tarihsel ve duygusal anlamda odak noktalarından biri haline gelmiştir. Taksim Meydanı'ndan Galata semtine kadar uzanan İstiklal Caddesi, İstanbul'un en ikonik caddelerinden biridir. Eskiden Grand Rue de Pera adıyla bilinen bu cadde, on dokuzuncu yüzyıl Konstantinopolis'inin zarif bulvarıydı ve Avrupa tarzı mağazalar, konsolosluklar, elçilikler ve tiyatrolarla çevriliydi. Günümüzde ise butikler, uluslararası markalar, kitabevleri, pastaneler, sinemalar ve sokak sanatçılarıyla dolu, her daim canlı bir yaya caddesi olarak varlığını sürdürmektedir. Caddenin uzunluğu boyunca yavaşça ilerleyen nostaljik kırmızı tramvay, bölgenin sevilen simgelerinden biri olup, hızlı tempolu modern yaşamın ortasında eski İstanbul'a büyüleyici bir gönderme yapar. İstiklal Caddesi boyunca yürürken, neoklasik ve Art Nouveau tarzındaki cephelerden Çiçek Pasajı gibi tarihi geçitlere kadar sayısız mimari hazineyle karşılaşılır.
Bir zamanlar tiyatro olan Çiçek Pasajı, bugün hareketli restoranları ve geleneksel Türk yemekleri sunan meyhaneleriyle dikkat çeker. Yakındaki Galatasaray Lisesi, Türkiye'nin en köklü ve saygın okullarından biri olarak bölgenin entelektüel ve kültürel mirasını hatırlatır. Caddenin alt ucunda ise dar sokaklarıyla Galata semti ve Boğaz, Haliç ve tarihi Yarımada'nın kubbelerine kadar uzanan panoramik manzaralar sunan ünlü Galata Kulesi ziyaretçileri kendine çeker. Ana caddenin ötesinde, Beyoğlu'nun ara sokakları İstanbul'un farklı bir yüzünü sergiler. Gizli kafeler, antikacılar, sanat galerileri ve canlı müzik mekanlarıyla doludur. Cihangir, Asmalı Mescit ve Karaköy gibi mahalleler, bohem cazibeden modern tarza uzanan kendi karakterlerini taşırlar. Birlikte ele alındığında, Beyoğlu, Taksim ve İstiklal Caddesi, İstanbul'un imparatorluk başkentinden küresel bir metropole dönüşüm hikayesini anlatır. Tarih, sanat, çeşitlilik ve günlük yaşam katmanlarının iç içe geçtiği bu büyüleyici bölge, şehrin ruhunun en güçlü hissedildiği yerlerden biridir.